O nasıl gülüş amına koyayım?
Oğlum ya of. <laughs> Patladım amına koyayım ya. Ver bakayım şunu kanka. Bayılsam bir kanka çok komik olmaz mı? Sigara içebiliyor muyum ben burada? Sigaranın nereden içiyorduk? Health.
Hello sir.
Body snack. Yok. Snack. Smokes. Bak bakayım. Oh.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben grafikleri ayarlıyorum ama olmuyor. Ha olmuş lan, pardon.
Marsilya bir tonu parçalıyorum. Bu yaşta Türkiye'de harcanıyorum. Böyle lavukları pek tanımıyorum.
Ege ona göre.
Gene saçmalıyorum.
Ege bas T P bir anda.
Ege ne yapıyorsun?
Adam vurdu bir de kanka.
Yaparız senin meze. Yapar şovunu Enes. Benden iyisinin amına koyayım, düşürmedim hiç vites. Sen hiç gelmedin ipe sapa, vizyon babadan miras. Gencolarımda takılıyorken üç çizgi Adidas. Göllere götten
Portugal'dan bana bir tane iyi oyuncu
gibi. Kuştepe'de doğdu İstanbul piçi. Organize
Altı vurdum. Bak aptal Ege bir bak ya.
Aldı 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 vermez dedi.
altmış altı.
Bigenti.
Aldım. Eee vurur muyuz mesela? O gerizekalı.
Hep birlikte. Vallahi gezer itler itle. Hızlı hayat İstanbul City.
Yapamadım yapamadım.
Önce sadece ailem.
Ölün ölün.
Fıstıklar seli ente. Locada param cepte. Genç olan ezelden benim fanlarım kaliteden beri. Karakol arar beyler kırmızı.
Oğlum hadi lan.
Gidelim hukkaya karnını doyurayım ne kadar varsa bana küfreden. Özenir bana herkes. Olmak istiyorsan ben hadi ver peşime. Top bir topten toptan aldım makas abisinin kardeşine.
At üçgen. Üçgen yok. O.
Oha. Hocam.
Oyunum gitti.
Hadi biraz sövüşelim. Senin ananı götünden sikeyim. Orospu çocuğu. Ya konuşma orospu çocuğu. Amına kodumun oğlu. Vitaminsiz orospu evladı. Konuşma lan. bir altmış vitaminsiz orospu evladı.
Astık mı var kanka? Ne var?
Hayır onu göremiyorum. Ananı sikeyim.
Siktir git sen yol veriyorsun.
Vermem ki, bitirtmem ki.
Yarrak vermez.
Hadi bakalım.
Yarrak.
Ulan yapma Ozan.
Oğlum ya var ya ananı sikeyim.
Oha! Ya bu ne oğlum, internetini sikeceğim. Ananın amı!
Her yer tümsek.
Gelirim oğlum, yaparım ben sana.
Gitse de evlere gitsek. Tak tak kızların hepsi tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
<laughs> Bütün sahayı tırlıyor. Şey var ya. Altı tane.
Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
Deniyorum sizin için de olmayacak yani.
Bulutlardayım. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak tak kapıda kim var? Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Oğlum adam ceset nereye gidiyor?
Bah sarışınlar.
Viper burada
Tak
Kanka
Son seksen.
Tak kapıda kim var? Tak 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 tak.
Ananı sikeyim.
Sarılar bah sarışınlar.
Aa ben düştüm oğlum.